Karışık kitaplar okumaya devam ediyorum efendim. İhtiyaç molaları ilaç gibidir. Özellikle şehirlerde yaşayanlar için hayat gereğinden fazla hızlıdır. Bedenimiz, ruhumuz ikisi birden bu hıza ayak uydurmakta zorlanır. Daha hızlı yemek yemek bedenimizi şişmanlatırken hızlı düşünmek, karar vermek, mümkün olduğu kadar hızlı gitmek, daha az uyuyup daha hızlı ruhumuzu olabildiğince küçültmüştür. Bundan böyle yapacaklarınızın ikinci şartını biraz daha yavaşla ve zaman zaman ara ver başlığı altında inceleyeceğiz. Ne yapıp edin, kendinize her gün 3-4 dakika, 15 dakikalık aralar yaratalım. Bu araları belirlerken yaşamımızda önceliklere yer ayıralım. Her gün 10 dakikanızı aramanız gerekenler, hatrını sorup sorununu dinleyemeniz veya gönlünü almanız gerekenler için ayırmak iyi olur. Çevresiyle, ailesiyle, arkadaşlarıyla, komşularıyla hoşça vakit geçiren, aktif, dışa dönük ve pozitif insanların daha uzun yaşadığı bir gerçektir. Mutlu olmak için daha çok paylaşım, nezaket, dost, sevgi, uyku, diyet, huzur olması gerekiyor. En büyük ödülü kendimize verelim. Yeni yılı farklı bir yıl yapmaya, hayatımıza daha çok kalite, keyif ve neşe katmaya, sağlıklı, mutlu, huzurlu biri olmaya söz verelim. Beden ve ruh ilişkisini önemseyelim. Daha çok huzur, sevinçli olalım. Mümkünse şu cümleyi bu yıl sık sık tekrar edelim. Sevinç, organlarımızın en usta doktorlarından daha iyi düzene sokar.
Yaşama gülümseyerek bakabilmek, eleştiride cimri, övgüde cömert olabilmek gerekiyor. Sevgi dolu, güvenli, yardıma, güler yüze, olumlu bakışa öncelik veren bir yaşamın sağlığımıza güçlendireceği ve yaşamımızı uzatacağını unutmamalıyız. Sadece kendiniz neşeli ve pozitif olmakla yetinmeyelim. Çevrenizde bulundukları ortamı düzelten ve olumlu ışık bir hayatın daha uzun bir hayat olduğundan kuşku duymayın. Azla yetinmeyi bilmek gerekiyor. Sahip olmayı değil, kendiniz olabilmeyi öğrenmek mutluluğun en temel belirleyicidir. Mutluluk üzerine yapılan pek çok araştırmada olduğu gibi, bu araştırmada yoğun sosyal faaliyetlerde bulunmamız, gönüllü kuruluşlarda görev almamız, hayır işleri yapmamız, mutlu olma ve kendini iyi hissetme duygusunu güçlendirdiğini ortaya koymuştur. Birçok çalışma evli çiftlerin daha mutlu ve daha uzun yaşadığını, mutlu evlilik sürdürenlerin uzun yaşadığını, evli çiftlerin mutluluğu birbirine bulaşıyor ama bu durum nikahsız yaşayanlarda gözlenmiyor. Güçlü bir aile bağı, aile yapısının sıcak ve güvenli ortamı, aile bireyleriyle mümkün olduğunca yakından sürdürülen güçlü sosyal ilişkiler, anne baba çocuklar, torunlarla paylaşılabilen keyifli zamanlar. Kederde, sevinçte aile olmanın dayanılmaz, baş edilmez güvenini yanı başınızda hissetme duygusu da mutluluğu etkileyen önemli bir faktördür. Sağlıklı bir yaşam sürmek ve sağlığını koruyabilmek, yaşam kalitesini arzu edilen seviyelerde sürdürüp beklentilerini yaşlandıkça da gerçekleştirebilmek mutluluk duygusunu güçlendirir. Kendimizle barışıklık hissi, kendinden ve yaşamından memnun olma, gerekir. Spor yapmamız gerekir. Olumlu düşüncelerde her zaman olumlu düşünmemiz gerekiyor. Hayat her gün yeniden başlar. Her gün erkenden kalkmamız gerekir. Sporumuzu, kahvaltımızı yapmamız gerekir. Sağlıklı, formda ve kaliteli bir hayat hepimizin isteğidir. Önceliklerimizi daha iyi anlatan, bizi daha çok sarmalayıp kuşatan, mümkün olduğu kadar bize ait ve biz olan bir hayatı hepimiz özleriz. İstediğimizde yerde durmayı, güvenli ve endişesiz bir yaşamı, sevgi ve umudu hep yanında bulmayı kim istemez? Mutlu olmak, kendinizi formda hissetmek hepimizin değişmez arzusudur. Daima daha genç düşünüp, daha genç görünmeye ve giyinmeye özen göstermeliyiz. Aklımıza daha yapıcı olumlu yatırımlar yapmalım. Övgüde, paylaşımda cömert, eleştiride ve umutsuzlukta kıskanç biri olmak sizi daha genç ve mutlu, daha formda yapacaktır. Durmayın, zinde ve formda kaliteli bir yaşam için pozitif yaklaşımlar oluşturmaya başlayalım. Stresin iyisi kötüsünü kovar. Motive eden, harekete geçiren ama bunu yaparken korku, endişe, huzursuzluk gibi enerji azaltıcı, yorucu duygulara sebep olmayan stres iyi strestir. Yoğun ruhsal uyarımlar nedeniyle yorulmaya yol açan kötü stresler yaşlanmaya sebep olur ve insan ömrünü kısaltır. Kötü stres bağışıklık cevaplarını da olumsuz etkiler. İyimser bakmak, başarı ve mutluluğun yanı sıra sağlıklı ve uzun bir yaşam da sağlar. İyimserler, kötümserlere göre daha fazla oranda sadece ihtiyaç duyduklarında tıbbi yardım arayışına girerler. İyimserlik için Sınırlarınızı aşmaya çalışın. Kendini sınırlayan düşüncelerden, başkalarının bu konudaki düşüncelerine saplanmaktan vazgeçerek tüm olasılıklara açık davranın. Yaşamın sonsuz sayıda fırsatlar içerdiğini kavrayalım. Olayların ya da insanların bizi engellemesine, kısıtlamasına izin vermeyelim. Hayır demesini bilelim. Kişisel eksiklikleri mizahi bir anlayışla kabullenelim. Sürekli olarak kendimizi geliştirmeye çalışalım. Kendimize güvenelim. Başarı ve mutluluğu hak ettiğimize inanalım. Kişisel sorumluluklardan kaçmayalım. Huzurlu, ailemizle, sevdiklerimizle bir yaşam sürelim. Komşularımızla dost, birlikte bulunduğumuz sosyal gruplarla huzurlu olmaya özen gösterelim. Ortaya çıkan sorunları büyütmemeye çalışalım. Evcil hayvanlara seven çok insan vardır ama önemli bir kısmı evcil hayvanların sahiplerinin mutluluğuna katkıda bulunduğundan habersizdir. Kalp hastaları üzerinde yapılan bir çalışma, evcil hayvan besleyenlerin beslemeyenlerden ortalama bir yıl daha fazla yaşadıklarını ortaya çıkarmıştır. Bunlar mutlu ediyor. Evde hayvan beslemek, anne baba olmak, torun bakmak, fıkra öğrenmek, dinlenmek, anlatmak, kendine önem vermek, iyi bakmak, üniversite düzeyini artırmak, üniversitede okumak, olumlu düşünmek, iyimser olmak, müzik dinlemek, egzersiz yapmak ve benzeri. Doyum sağlayacak kadar bir amacımız olması gerekiyor. Geçinebilecek kadar bir işimiz, temel ihtiyaçlara yetecek kadar zenginlik, birçok insanı beğenecek bunlardan birazıyla Arkadaşlık yapacak kadar şefkat, kendini sevecek kadar öz saygı, muhtaç olanlara verecek kadar iyilik duygusu, zorluklara yüz yüze gelecek kadar cesaret, sorunları çözecek kadar yaratıcılık, her an gülecek kadar mizah duygusu, iyi bir yarını bekleyecek kadar umut, hayatı tüm değerleriyle yaşayacak kadar bir sağlık, sahip olduklarımız için şükran duygusu. Mutlu ve sağlıklı bir hayatımız olsun istiyorsanız, bunun biraz da seçimlerimiz ile ilgili olduğunu hatırlayalım. Doğru seçimlere odaklanalım, yanlış seçimlerden kaçınalım. Baklava, kurabiye, dondurma, pasta gibi tatlıları haftada 3'ten sık tüketiyor muyuz? Gözleme, börek, çörek gibi yağlı ve unlu yiyecekleri haftada 3'ten fazla tüketir misiniz? Patates kızartması, bisküvi, kraker ve benzeri araştırmalar veya şeker ve yağ eklenmiş kahvaltı gevreklerini haftada 3 defadan fazla yemememiz lazım. Makarna, mısır, pirinç unu, patates içeren sosisli, sucuklu sandviç, yağlı etlerden, salam, sosis, pastırma, yağda kızartılmış yemeklerden uzak durmamız gerekir. Sağlığımız çünkü çok önemli. Her gün sporumuzu yapmalıyız. Doğada yürümeliyiz, bol su içmeliyiz. Efendim müsaadenizle 2-3 sayfa okudum. Dinleyen olduysa çok çok teşekkür ediyorum. Kendim için okudum.